Yaşadığım şu kısacık ömrümde nice acı çeken insanlar gördüm. Daha henüz hayatının baharında boğazlara düğümlenmiş nice canlar gördüm. Kimi hiçbir şey bilmez, kimi çok bilmiş. Kiminin başucuna fidan dikilmiş. Virane olmuş evler, kapılar çekilmiş. Yol üstüne yolcusuz kalmış hanlar gördüm. Kimi gerçekten yoksul, çok şeye muhtaç. Kiminin her şeyi var ama gözü aç. Belki birinin duası ötekine ilaç. Dostunu bile çabucak satanlar gördüm. Herkes hesap ediyor kendi kârını. Her şeyin üstünde tutuyor çıkarını. Unutmayın ki bugünün bir de var yarını. Helali haramı birbirine katanlar gördüm. Pusu kurmuş köşeye, fırsat kolluyor her an. Fitne fesat düşünmekle geçiyor zaman. Din-i İslam ya, güya o da Müslüman. Müslüman mahallesinde salyangoz satanlar gördüm.